Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tower of Misery ikinci bir level yapıyorum. Neden bayağı çok video atmıyorum diye sorarsan sormadınız ama olsun ya söyleyeyim. Çünkü ben ıı, hesabım çalındı diye aşırı moralim bozuldu ve birkaç gün video atmadım. Bilmiyorum, bir hafta da olabilir. Hiç bakmadım. YouTube'a şu an ilgilenmiyorum. Şimdi zaten sıkıldığı zaman hemen TikTok'a giriyorum. Çünkü canım sıkılıyor. Canım sıkıldığı için TikTok'a giriyorum. Ne diyorum Halim? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Ar bak ben arkadaşlar yerine arkadaşlar kelimesini çok diyorum. Arkadaşlar. Üf, kızın kombinine bak bebeğim gibi. Oğlum hadi. Ha. Güzeller öperim ben baklava fıstık. Evet. Evet, evet, evet. Lan süre bitti, daha oynuyorum. Lan süre bitti, süre. Senin ağzına sıçayım, süre bitti diyorum orospu çocuğu. Evet. Lan süre başlamış. Baklava fıstık. Bak bak. Roblox'u herkes Robux'lu, bir ben Robux'luyum. Şaka şaka. Ben de Robux'suz. Benim ne günahım vardı da orospu çocuğu hesabımı çaldı. Oğlum siz benim hesabımdan ne istediniz lan? Sikikler yarramin kim çaldıysa orospu çocuğu. Sanki gitmişim o anasını sikmiş. Yani sikmedim ama onun yerine. Orospu çocukluğu yaptı. Baksana fıstık güzeller. Ne diyorsun? Hala yapmıştım. Baklava fıstık, baksana fıstık güzeller yaparım ben. Üf, yürü ya. Mipa ju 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 ju. Hiç mavi parkur sevmiyorum. Mipa akakus yam yam yam. Mipa ju ju ju. Oğlum erkeksin. Kız pijaması giymişsin. Kendine utan öyle. Ne yapayım? Ne yapayım bundan sonra para konuşur lan. Sen de bu dünyanın bir müptelası. Müptelası. Çok bana Robux verin. Düşürem. Oğlum ne kasıyorsun, sikeceğim ağzını. Oyuna ne oldu lan?
Orası bir çocuğu. Arkadaşlar ben başka bir servere gideceğim. Baklava fıstık, baksana fıstık güzeller yiyip. Bu arada arkadaşlar ben fazla müsait olamıyorum. O yüzden videolar falan çekemiyorum. Pek sormuyorsunuz ama olsun. Eh, hiç sevmediğim turunculu orospu. Oha. <laughs> Allah'ım yazık lan. Ya takımı kaybettim ama ne yapayım. Şu ismini random atanlara gıcık diyorum. Herkes random atıyor oğlum. Random atınca ne oluyor aga? Güzelleri bir. Arkadaşlar ben gebereceğim. Arkadaşlar ben bu. Evet. Arkadaşlar ne oluyor lan, ben ne yapayım? Hiç sevmedim bak. Beyler ve bayanlar, hayatı karalanlar, sınıfın çirkinleri ve ardında kalanlar, perdeleri yakanlar ve ardından koşanlar. Bugün burada haykıracak son bir sözü var. Dünyanın sonunda doğmuşum ya da ölmüşüm de haberim yok. Ne yapayım? Ne yapayım? Hadi aga. Senin var ya hiç sevmediğim orası bu parkur. Herkes nefret ediyordur oğlum bundan. Sikeceğim Allah'ım. Şu parkuru da bitsin. Videoyu bitireceğim. Çünkü çok fazla bir olmasını istemiyorum videonun. Sonra sıkıcı oluyor, bok gibi oluyor. İğrenç. Böyle böyle hile olur. Lan harbi böyle daha kolay. Hehehe. Elif Su Demir'den korkulmaz. Korkulur tabii lala. Beni kim sandınız yarra. Tablet telefonu bu arada şarja tak.
Of hiç sevmiyorum. Sonunda ölürsem var ya. Kendime uçurum değil mi? İşim gücüm yok. Onun için kendimi intihar edeyim. Sonra cehenneme gideyim. Ne diyorum arkadaşlar, ben burada geçtim şu urs bu çocuğu. Yaram gibi parkuru. Güzeller inşallah kalır o parkur, amin. Arkadaşlar. Bu çocuk da yatağını kaybetmiş. Ne yapayım, bana mı düşmüş oğlum? Naneleri yerken bana mı sordun? Benim yatağını. Neyse arkadaşlar ya. Bu video son olsun. Bitsin mi video? Yok, birazcık daha olsun da. Ay, hangi canım benim can almışsa var ya. Onun ellerinden öpüyorum. Can aldılar arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Şarjım yirmi iki gitmiş. Valla. Çiğ köfteyi severim ben baklava fıstık. Düştüm alayım. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.